Evet arkadaşlar, devam edelim Balkan Savaşları'nda. Şimdi arkadaşlar Balkan Savaşları. Biraz önceki de anlattığımız gibi Trablusgarp Savaşı baş gördü, baş gösterdiği zaman da bizim Balkan Savaşlarımız olmuştu. Şimdi Osmanlı Devleti'nin şöyle küçük bir haritayı çizelim. Şöyle, şöyle kabataslak. Şöyle, şöyle. Şimdi burasını arkadaşlar Osmanlı Devleti olarak düşünün. Balkan Savaşı başladı. Şimdi Balkan Savaşları'nda arkadaşlar biz hangi devletle savaşmıştık? Şuraya yazalım ilk başta. Şöyle birinci Balkan Savaşı yazalım. Şimdi biz birinci Balkan Savaşları'nda şöyle bir haritayı çizelim. Şöyle. Şimdi Osmanlı Devleti'nin karşısında Sırbistan, Karadağ, Yunanistan, Bulgaristan, bu devletlerle Osmanlı Devleti arkadaşlar savaşmıştı. Ee, şimdi e, şöyle çizelim arkadaşlar. Balkan devletleri tabii ki bu ulusçuluk akımından da etkilenerek bağımsız olmayı istemişlerdi arkadaşlar. Şimdi şurada Arnavutluk, Arnavutluk mesela şurada Makedonya, şöyle, şöyle Makedonya, mesela şurada Selanik, Selanik, mesela şurada şöyle, şöyle. Burada mesela Batı Trakya, Trakya, mesela şurada şöyle, şurada Doğu Trakya diyelim arkadaşlar. Şurada da Ege Adaları. Arkadaşlar Osmanlı Devleti bu devletlerle savaştığı zaman da e, e, hem de Trablusgarp Savaşı'nın da etkisiyle yani e, bir asker yokluğu vardı. Ve bu savaştan arkadaşlar Osmanlı Devleti mağlup çıkmıştı. E, bu mağlup çıkmasıyla beraber arkadaşlar e, Londra Antlaşması imzalandı.
Londra Antlaşması imzalandı arkadaşlar. Londra Antlaşması ile beraber bizim kaybettiğimiz yerler vardı. Nerelerde o kaybettiğimiz yerler? Mesela burada da gördüğünüz gibi Doğu Trakya'yı kaybettik. Biz Batı Trakya'yı kaybettik. E, ya Makedonya'yı kaybettik, Selanik'i kaybettik, Arnavutluğu kaybettik. E, arkadaşlar Ege Adalarını kaybettik. Şurada Arnavutluğu gördüğünüz arkadaşlar biraz önce de bahsetmiştim. Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan milleti arkadaşlar. Son Balkan Devleti. Balkan Devleti. Birinci Balkan Savaşı ile beraber biz Arnavutluğu da kaybediyoruz. Hatta İslamcılık akımını da burada bir darbe yemiş demiştik arkadaşlar, anlattığımız gibi. Şimdi arkadaşlar bu Birinci Dünya, Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra biz bazı sonuçlara imza attık. Neydi o sonuçlar? İşte Midye Enez'in doğusuna çekildi arkadaşlar. Şurada Midye Enez hattı var arkadaşlar. Midye Enez'in biz doğusuna çekildik. Şöyle yazalım. Midye Enez. Bunun doğusuna çekildik biz arkadaşlar. Ardından Arnavutluk bağımsız oldu. En kâr çıkan da Bulgaristan oldu arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir alan almıştı. Hatta ikinci Dünya, ikinci Balkan Savaşı'nın da başlama sebebi olmuştu bu. Ee, biz de burada e, kaybettiğimiz bazı yerler vardı. Bu Bozcaada, Bozcaada ve Gökçeada haricinde, şöyle Gökçeada haricinde biz de Ege adalarını kaybetmiştik arkadaşlar. Şöyle yazalım. Ege, Ege adalarını biz kaybettik. Ardından arkadaşlar işte Bulgaristan'ın çok yer aldığı gerekçesiyle beraber İkinci Balkan Savaşı başlamıştır arkadaşlar. İkinci Balkan Savaşı. Şimdi arkadaşlar İkinci Balkan Savaşı başladığı zaman da İkinci Balkan Savaşı'ndaki devletler kimlerdi? İşte Bulgaristan, Bulgaristan vardı. Bulgaristan'a karşı kimlerle savaşmıştı Bulgaristan? Birincisi mesela Sırbistan. İkincisi Karadağ. Üçüncüsü vardı mesela e, Yunanistan. Yunanistan. Diğeri vardı mesela Romanya.
Bir ilave de Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti bu savaşa girmesinin gerekçesi de kaybettikleri toprakları geri almak, alması gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden Osmanlı Devleti de bu savaşa girdi. Şimdi arkadaşlar Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp İkinci Balkan Savaşı'nda olan devletimiz mesela Romanya, bakın. Hepsi var. Bir Romanya yok. E, ardından e, Bulgaristan'a karşı açıldı. Tabii ki bu savaşların da mesela başlamasında e, başlatan da arkadaşlar tabii ki Karadağ'dı. Karadağ'ın ilk başta ateşlemesiyle beraber bu savaş başlamıştır. E, ardından arkadaşlar bu savaşta biz e, Edirne'yi alıyoruz. Bizim e, Edirne'yi almamızda Edirne Fatih'imiz var arkadaşlar. Biz Edirne Fatihi diye kime diyoruz arkadaşlar? Edirne Fatihi diye biz Enver Paşa'ya diyoruz. Enver Paşa. Bizim Edirne Fatih'imiz Enver Paşa'dır arkadaşlar. Ee, tabii ki. Şimdi arkadaşlar bu savaşla beraber Bulgaristan yeniliyor. Ee, ardından im- antlaşmalar imzalanıyor. Nedir o bizim antlaşmalarımız? Ee, üç tane antlaşma vardır. İstanbul Antlaşması. İstanbul Antlaşması bin dokuz yüz on üç yılında imzalanıyor. Biz e, Sırplarla Osmanlı arasında imzalanıyor. Şöyle Sırp Osmanlı arasında. Bu imzalanan antlaşmada sınır yoktur arkadaşlar. Sınır antlaşması yoktur. Çünkü Sırplarla o zaman sınırımız yoktu. İkincisi ise İstanbul Antlaşması'dır arkadaşlar. Onun da adı İstanbul. Çünkü e, soracaksınız hani ikisi aynı antlaşma mı? Arkadaşlar bu aynı yerde, yani aynı e, ilde imzalandığı için İstanbul Antlaşması olarak geçmiş. Biz de bunu şöyle Bulgaristan'la Osmanlı Devleti diyelim. Osmanlı. Ardından arkadaşlar Atina Antlaşması vardır. Atina. Atina Antlaşması'nı da e, biz bin dokuz yüz on üçtü. Evet, bu da sanırım. Aynen. O, bunu da Yunanistan'la imzalıyoruz. Yunanistan Osmanlı Devleti arasında imzalanıyor arkadaşlar. Bu da Atina Antlaşması. E, şimdi e, arkadaşlar e, bu e, burada anlattıklarımız tabii ki e, şimdi arkadaşlar burada e, Bükreş Antlaşması da imzalanıyor. E, İkinci Balkan Savaşı ile beraber. Şimdi arkadaşlar size bir soru soralım mesela. Birinci, mesela şöyle soru şöyle olsun. Balkan Savaşları'nda kaybedilen yerler olsun mesela. Balkan Savaşları'nda mesela Osmanlı Devleti'nin kaybettiği yerler. Mesela yerler nelerdir derim. Mesela bu öncüllü olsun. bir, iki, üç öncül olsun. Mesela birincisinde desin ki Arnavutluk. İkincisinde de desin ki mesela Doğu Trakya. Üçüncüsünde de desin ki arkadaşlar Batı Trakya.
Sizin cevabınız ne olacak arkadaşlar? E, cevabınız kesinlikle bir ve üç olacak arkadaşlar. Neden bir ve üç olacak? E, yani Arnavutluk ve biz Batı Trakya'yı kaybettik. Doğu Trakya'yı arkadaşlar biz birincisinde kaybediyoruz ama ikincisinde biz Doğu Trakya'yı geri alıyoruz arkadaşlar. E zaten e, hani Edirne Fatih dedik. Edirne işte e, Doğu Trakya'da, yani şurada. E, orada aldığımız için biz e, yani biz bunu alamayız. Ama mesela şu soru şöyle olsaydı, Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin kaybettiği yerler deseydi biz bunun üçünü de alırdık. Ama Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin kaybettiği yerler dediğimiz zaman da Balkan Savaşı'nda biz Arnavutluk ile Batı Trakya'yı almamız gerekiyor. Doğu Trakya'yı almayız arkadaşlar. Çünkü Doğu Trakya ikinci Balkan Savaşı'nda e, biz bu, burada al, aldık yani Doğu Trakya'yı. O yüzden e, bunu kaybettiğimiz olarak gelmez. Yani cevabımız bir üç olacak arkadaşlar. Bakalım başka var mı? Evet. Arkadaşlar e, ilk videomuz böyle oldu. Birinci üniteyi çektik. E, birinci ünitenin bütün e, tekrarını genel bir şekilde yaptık. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.